Kerimcan Durmaz, tahliye edilmesinin ardından normal yaşantısına adapte olmaya çalışırken ilk açıklamasını yaptı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, Durmaz hakkında yayınladığı videolar ve görsellerde reklam yerleştirme, yasa dışı bahsi özendirme ve teşvik etme iddialarıyla soruşturma başlatmıştı. yedi Ocak'ta tutuklanarak Silivri cezaevine gönderilen ünlü isim geçtiğimiz gün serbest kaldı. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Durmaz, iyi olduğunu belirterek destek mesajları için teşekkür etti. Son yıllarda çıkardığı şarkılar ve D J'lik kariyeriyle adından söz ettiren içerik üreticisi, en son yakın dostu Samet Liçina ile çektiği eğlenceli vloglarla gündeme gelmişti. Cezaevi sürecinin kendisine hem katkılar hem de kayıplar getirdiğini söyleyen Durmaz, toparlanmak için takipçilerinden zaman istedi ve ailesiyle hasret giderdiğini dile getirdi. Kerimcan Durmaz'ın son paylaşımı takipçileri tarafından dikkatle incelendi. Geçirdiği süreç sonrası eski enerjisinden uzak olduğu gözlemlenen Durmaz'ın daha temkinli ve içe kapanık bir duruş sergilediği yorumları yapıldı. Kamuoyunda özgüveni ve dışa dönük tarzıyla tanınan ünlü isim, yaşadığı zorlukların ardından farklı bir tutum benimsemiş gibi görünüyor. Biz de Elite Magazine olarak kendisine geçmiş olsun diyor, ışığının parladığı günlerin hızla geri dönmesini temenni ediyoruz.